Beşir geldi.
Yine şükür.
Hanımlar bana biraz müsaade edin bakayım.
Ne oldu ki?
Beşir Efendi'ye bir görüneceğim yine.
Deniz Hanım çağırdı onu. O da konuşmak istiyor.
Önce ben bir konuşayım da hele. Sallanmayın. Hadi.
Süleyman, çok gitme üstüne. Bir derdi var belli.
Benim işime karışma Şayeste Hanım. Hadi bakalım. İçeri.
Beşir de olmasa mutfağın hareketleneceği yok.
Sana da eğlence çıktı.
Aa.
Merhaba.
Hop dedik Beşir Bey. Öyle kuru bir merhabayla geçip gitmek yok. Gel buraya. Gel bir konuşalım bakalım. Nereden bu geliş?
Bir işim vardı, onu hallettim.
Kimseye de haber vermedin, tenezzül bile etmedin.
Acelem vardı ondan.
Anlaşılan geçen konuşmalarımız birinden giriyor, ötekinden çıkıyor. Ama böyle böyle işler de çığırından çıkıyor. Benim de asabım bozuluyor. Duydun mu?
Hı hı. Özür dilerim.
Otur şuraya. Nedir derdin?
Bir derdim yok.
Bana bak. Yeter artık bu esrarengiz havalar. Bir sıkıntın varsa söyle. Beni burada sıkıntıya sokma. Burada çalışanların sorumluluğu bende. Senin de öyle. Öyle her estiğinde çıkıp gidemezsin. Sonra da bir şey olmamış gibi selam verip giremezsin. Bir değil iki değil. Ne oluyorsun ya? Haddini aştın yani.
Özür dilerim, bir daha olmayacak.
Geçen sefer de diledin. Ne oldu?
Bir daha özür dilediğini duymayacağım. Duydun mu? Sen böyle bir adam değildin. Saygı nedir bilirdin. Ya sen yol yordan bilirdin ya. Unuttun. Ama hatırlayana kadar benden çocuk gibi azar işiteceksin. Hadi git şimdi.
Beşir. Deniz Hanım da seni görmek istiyor. Müzik odasında.
Tamam.
Umurunda değil.
Ben de buna şaşıyorum işte. Allah hayretsin.
Şayeste Hanım orada kaynatmayın. Gelin buraya kaynayan yemeğe bakın.
Görüşürüz. Ne haber Beşir?
Gel Beşir. Otursana.
Özür dilerim. Bir işim çıktı benim acil. Habersiz gitmek zorunda kaldım.
Biliyorum holdinge gitmişsin. Arsen Hanım aradı biraz önce. Nihat Bey ona bir C D olayından söz etmiş. Tam anlayamamış o da. Hastaneden yanlış yolladılar falan demişsin.
Hı hı.
Anlat bakayım, nedir olay?
Ee, kayıt yaptırırken iki adres vermiştim ben. Raporları istedim. C D halinde oraya yollamışlar. Acil lazım oldu bana da. Gittim aldım.
Hasta mısın?
Yok.
Beşir doğru söyle.
Yok Deniz Hanım. Gerçekten iyiyim ben.
Raporlarını niye acil alman gerekti? Beşir.
Bir yere vermem lazımdı.
Nereye?
Ben bir gemide işe başlıyorum. Müracaatta sağlık raporu da istediler. Onun için.
Gemide işe başlıyorsun demek.
Hı hı.
Uzaklara gitme konusunun hala gündeminde olduğunu bilmiyordum. Vazgeçmiştin hani, ne oldu? Bize ne zaman söyleyecektin Beşir? Uzak bir limandan kart atarak mı bildirecektin?
Söyleyemezdim Deniz Hanım. Hiç kimseye. Engel olmaya kalkarlardı yine. Kalırsam boğulurum. Burada yaşayamam. Görmek istemediğim şeyler göreceğim. Tartamayacağım yükler taşıyacağım biliyorum. Ben bunun altından kalkamam. Gözümün önünde öyle şeyler oluyor ki. Öyle büyük bir hata yapılıyor ki. Engel olamıyorum ben. O gücü kendimde bulamıyorum.
Neler oluyor mesela? Beşir, benimle açık konuş.
Nihal'i harcayacaklar Matmazel. Lütfen Nihal'le Behlül'e engel olun.
Bazı durumlarda benim de elim kolum bağlı Beşir. Bu yüzden gittiğini söyleme bana.
Kalırsam katlanamam.
En iyisi çekip gitmek. Ha? Kimseyle vedalaşmadan gidemezsin.
Adnan Bey'in yüzüne bakamam. Nihal'le konuşamam. Ne olur Deniz Hanım. Ne olur anlayın beni.
Ne zaman gidiyorsun?
Hemen şimdi. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin.
Beşir.